Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Değerli yorumcumuz Ertem Şener de bana destek olacak. Beklentiler bu maçın oldukça çekişmeli geçeceği yönünde.
Oğlum de aynı şeyleri söylemiyor.
Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Rekabet düzeyi yüksek, tempolu ve bol gollü bir maç olmasını umuyorum. Tüm izleyicilere keyifli seyirler dilerim.
Kunde pas arası yapıyor.
Adamın pazara gitti.
Di Maria. Messi topu hücum bölgesine doğru sürmeye çalışıyor. Kaleci bu topu uçarak kurtarıyor.
Kaleci neymiş ha?
Fenerbahçe topu kontrol edemedi. Ani bir fırsatla rakip kale ilerliyor.
Gol.
Kaleci bu topa iyi müdahale ediyor.
Yes! Ama şimdi de kafa golü olacak.
Az daha yap.
Anguissa. Takım arkadaşları desteğe geldi. Rakibin hücum oyununa fırsat vermeyerek topu kazanıyorlar. Messi.
Oo! <laughs> Gördün mü?
Galatasaray topu kaptı. Uzak mesafeden sert bir şut gönderdi ama top farklı şekilde dışarı çıktı.
Kaleyle uzaktan yakından ilgisi olmayan bir şut çekti.
Orsolini. Top dışarıda taç. Fenerbahçe kullanacak. Stoichkov. Angel Di Maria için havadan iyi bir top gönderdi. Fenerbahçe topu rakibe veriyor.
Ya ne var lan?
Hakem oyunu durduruyor.
Yep.
Galatasaray için serbest vuruş kararı geliyor.
Bu arada önceki gibi sabota var.
Hakem kart çıkarmadı ama bir dahaki sefere durum farklı olabilir.
Var ha.
Bence de bir daha yaparsa kart görecek.
Stoichkov.
Bu arada dördüncü hakem tabelayı kaldırıyor. Öne geçme şansı. Baskı gelince topu eline alıyor.
Ah be.
Fenerbahçe topu kaptırdı. Ve hakemin düdüğüyle maçın ilk yarısı bitiyor.
Sabote var ya.
Ve maçın ikinci yarısı başlıyor. Heyecan düzeyi düşük kalan ilk yarının ardından acaba takımlar bu durumu değiştirebilecekler mi? Alexis şimdi çok önemli bir fırsat yakaladı. Gole çok yaklaştılar ama offside
Ya ne var?
Offside, offside.
kararı geldi.
Merak etme, bir şey yok.
<laughs> Allah aşkına. Orada bir şey vardı bence.
Yok da offside.
Oh be. Gol olsaydı. Ne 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 ne. O maç devam ediyormuş.
Fenerbahçe topun kontrolünü kazanıyor. Ve rakip oyuncudan sıyrılıyor. Rakibin gönderdiği topu karşılıyor. McAllister rakibin pasına geçit vermedi.
Ne yaptın?
Alexis McAllister. Kewell. Guirassy. Fenerbahçe topu kazandı. Maçın normal süresinde son 20 dakikaya giriyoruz. Boşa çıkan takım arkadaşları var.
Aa!
Uzaktan çok sert bir şutla kaleyi yokluyor ama isabetli olmuyor.
Bazen bunları denemek gerekir. Kaleyi tutsa gol olabilirdi.
Galatasaray topu rakibe kaptırdı.
Ya ne var?
Hakem faulü verdi. Galatasaray serbest vuruş kullanacak.
Ben sabote kullanmak istiyorum abim.
Kullan.
Müsabakada son anlara girilirken Galatasaray taraftarlarının desteğini arttırdığını görüyoruz. Atılacak bir gol galibiyet anlamına gelebilir.
Ben ver maçı yapacağım. He, bende mi?
Galatasaray son bölümde öne geçmek için geliyor.
Kite. Messi topu aldı. Ve bu müdahaleyle top kaybı geliyor. Bu arada dördüncü hakem tabelayı kaldırıyor ve duraklama süresini 4 dakika olarak gösteriyor. Etrafında pas opsiyonları var. Ve 90 dakikayı bitiren düdük geliyor. İki takımın da gol bulamadığı maç beraberlikle sona eriyor.
Hücum verimliliği konusunda iki